Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videomuzda e, tuzakları göstereceğim sizlere. T N T tuzaklarını. Arkadaşlarınızı bu tuzaklarla trolleyebilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. İlk olarak size böyle elmas tuzağımız var. Hemen göstereyim. <clears throat> Böyle koyabilirsem. Evet. Tam yapamadım. Üstüne böyle altına da böyle T N T koyun. Burayı da örtün. Toprak, çimenli toprak ile. Sonra hmm, değerli bir eşya koyun ki arkadaşınız bunu kazmak istesin. Örneğin elmas, blok ya da e, koy yaptığınızda, evet yanlış yaptım ben. Evet, ilk olarak e, gözlemcimizi koyup üstüne bloklarımızı yerleştirelim. Sonra buraya T N T'lerimizi koyalım. Ha, örtelim. Ha, bunları elmasları arkadaşınız kazınca T N T'ler tetiklenecek ve patlayacak böyle. Bir başka tuzak daha göstereyim. Böyle arkadaşınızın evi varsa e, fark etmesin diye yerin altına T N T döşeyebilirsiniz. Hemen hızlıca bir küçük bir yer göstereyim. Böyle. Sonra üstünü toprak örtelim. Bir evi varsa arkadaşınızın, mesela tahta, örneğin meşe kalas diyelim. Öyle bir küçük bir ev varsa yerin altı da tahtaysa örnek göstereyim sizlere hemen. Diyelim böyle bir yerde basınç plakası, tahta diyelim yine kalas.
Hemen arayalım. Çıkmadı. Hemen buradan hmm, bakalım. Evet, burada var meşe baskı plakası. Bunu alın. Kapı girişine koyun. Arkadaşınız buna fark etmeden basar ve evinde iş, işini yapar. Sonra altta T N T'ler tetikler ve böyle patlar. Bunu ne kadar yapacağınız size bağlı. Bir de arkadaşınız eğer şey kanıyorsa mesela e, tuzak yapabilirsiniz, kapı tuzağı. Arkadaşınız tabi bunu anlar tabi ama bazıları anlamıyor. O yüzden ben örnek göstereyim. Ben şöyle hmm, tuzak kapısı ile sanırım <clears throat> hmm, ee, böyleydi sanırım bildiğim kadarıyla. Sonra basınç plakası koyalım. Hmm, meşe. Buradan alalım. Buraya koyalım. Sonra buraya bir değerli eşya atalım. Mesela elmas bloğu. Bunlar açık olacak. Arkadaşınız bunu almaya geldiğinde şöyle hemen atayım bayağı. Diyelim arkadaşınız kandı buna, geldi. Buraya geçti. Ve sonra geri çekildi. Zıpladı. Şimdi e, yanlış yaptım ben yine. E, açık olması gerek. Bunu şu şekilde. Bunu da böyle. Evet. Buraya buraya geçecek ve sanırım yine olmadı. Bunu siz bakarsınız başka bir yerden. Ben bunu yapamadım. Evet. Başka ne tuzağımız var? Hmm. Ya, diye böyle lav tuzağımız var. Hemen göstereyim. Yani lav kovası alalım hemen. Buradan. Sonra piston alalım. Yapışkanlı. Buradan hemen böyle koyalım pistonlarımızı.
Şurayı da açalım. Böyle koyalım. Sonra bunların altına lav döşeyelim. Bunu sizi trolleyenleri yapabilirsiniz. Eşyanızı çalanları, öldürenleri. Evinize gizlice girdiyse de bu tuzağa yakalanacağına eminim. Evet. Bu tarafa da yapalım. <coughs> Evet. Evet. Buralara bloklar örtelim. Ben bunu yerin altına yapacaktım. Buraları kırayım. Evet, burayı yapmalıyım. Tabi bunu düz olduğu için bu yer dünya. Ben bunu yanlış yaptım. Siz böyle yapabilirsiniz. Onu böyle. Örneğin mesela buradan diyelim sandığınız var. Hemen sandık alalım. Tuzaklı sandık. Mesela buraya koyalım. Böyle e, nasıl yapsak? Oranın kapalı olması gerek. Ee, şöyle yapalım. Evet. Burayı böyle. Bunu ben küçük alan yaptım tabi. Buranın altına lav döşersiniz. Ha şuraya. Ha, buralara lav döşeyin bunun altına. Sonra onu böyle kapatın, görünmesin. Saklayın o sistemi. Ben sistemi açık yapacağım.
Göstereceğim size, siz ayarlarsınız onu. Evet, şalter alalım. Hemen buradan onu böyle bağlayalım. Sonra burayı örtelim. Evet. <clears throat> Hemen şurayı kıralım. Göstereceğim size lava. Evet. Kızıl taş da alalım. Redstone tozu. Hemen buradan öyle <clears throat> döşeyelim. Sonra böyle de. Evet, bunu böyle yaptığında sonra bunu açın. Buranın olması gerek. Sonra bunu kapatın. İşte böyle lav yeriniz açılacak. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Atarsanız yapılar serisinin ikinci bölümünü çekeceğim. Aslında onu bugün çekmeyi de planlıyorum. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.